Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Keydrop'tayız. on dolarlık bir bakiyemiz var, bunu katlamaya çalışacağız. Siz de e, depozit kısmından bakiye yüklemek istiyorsanız promo kodunu, SEROCHAN kodunu kullanarak e, yatırım yaparsanız sevinirim. Ekstra yüzde on bonus kazanıyorsunuz. E, tek bir battle oluşturmayı düşünüyorum. E, ticketlarım yüksektir diye ne koyayım? Güzel bir şey katlamaya çalışacağım. Yani mafya. Master yapsak oldu mu? seksen yedi değil. Bir dakika, şunun yerlerinin bir buçuk yerini ne seçebilirim? Toksic. Aynen, Toksic'i seçebilirim. Bir dakika. Toksic, terörist, mafya, master. Master mıydı, focus mıydı ya? Master iyidir. Tamamdır. iki vs iki yapıyorum. Random botları çağırdım. Haydi bakalım. Bu sefer e, eski taktiklerimden farklı taktikleri denemeye çalışıyorum. Şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. <laughs> Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Lan! Şu an hayatımda aldığım en iyi drop. Şaka yapıyorsun. yirmi altı dolar. yirmi altı dolar. yirmi altı <laughs> dolar şaka yapıyorsun. Çok iyi. Kaç liraya tekabül bu? altı yüz lira mı ne? Oha. Bakalım ne veriyor? <laughs> La Asiimov bile alabiliyor. <laughs> Oha. Çok şaşırdım. Çeksem mi? <laughs> Çok güzel çıkardık. yirmi altı dolar yaptık lan. Arkadaş <laughs> ben bunu satacağım ya. Çekmeyi bırak. Hangi bot çekmişti onu? Tom. Tamam kanka. Ben aynı savaşı bir tane daha oluşturacağım. Kazanırız ya da kaybederiz fark etmez. Bir tane daha oluşturuyorum, tamam mı? Bence bunu da kazanırız. Tom'u çağıralım.
Tabii ki de her zamanki klasik. Ve, o- ve adamlar geldi. Sen milletin şansına güvenelim, hadi bakalım. Harbiden milletin şansına güveneceğim bu sefer. Kanka adam çekiyor anasını, milletin şansına güvendik de. <laughs> E ne oldu şimdi? Ha, ne yedik kanka, ne olacak? Ya benim şansım burada pek yok, orta aslında da. Ne yapalım biliyor musun? Bu sefer all-in yapacağım. Bunu bile bile kaybetmiş gibi yapalım. Ne yapalım? yirmi dolarımız var değil mi? Ben Oris koyacağım. Bu şans kasasıydı ya. Strike koyalım bir tane. Var mı? Yok. Aa, bitirmişiz ha. Doğru. Ya o zaman ne yapalım biliyor musun? Videoyu kısa tutmamak adına o benim klasik taktikten yapalım. dört bundan, altı tane de bundan. Ve dört versus dört ve underdog en düşük ben çıkartırım düşünüyorum. Çağırdım gitti. Cyber tamam, Grovi, Zanteres. Grovi çok sakat bir bot ya. Sağı solu belli değil. Zanteres de bazen s- güzel çıkartabiliyor. Evet, şu anda olduğu gibi. Grovi <clears throat> bilemiyorum Grovi. Grovi'nin çıkartması lazım. Tek gözlerim şu an Grovi'de. Grovi çıkartırsa içim rahat olacak. Çıkarttık. Birlikte çıkarttık onu da. Gor Grovi, Grovina. <laughs> Grovi'den daha önemli sorunlarımız var. Cyber. Cyber hadi. Yaparsın. Yapamazsın. Cyber, Cyber. Bir dolarlık çıkarttın mı? Çıkartamadın. Birinci de olamıyormuşum ya. Çok ortada bıraktı herhalde. Birinci oluyormuşum. Mu? Ve birinci oluyormuşum. Bugünü yani güzel katladığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bay bay.